Merhaba, iyi günler. 3 Ekim 2024. Bu hafta sonu Menderes Belediyesi'nin bir etkinliği var. 7'den 70'e Kitap Takas Şenliği. Menderes Belediyesi. 100 ve kitap boyama, tohum bombası atölyesi, Ebru sanatı, müzik dinletisi, kitap imza köşesi. Söyleşi, Ebru sanatı, tohum bombası ve sıfır atık atölyesi, müzik dinletisi, kitap imza köşesi, evet hayır oyunu, yüz ve kitap boyama, kitap takas. Ömer Halis Demir Parkı, Menderes, saat 15, 05 Ekim Cumartesi 2024. Buraya katılmanızı rica ederim. Ben de katılmayı düşünüyorum. Lütfen buyurun gelin. Buraya güzel bir kitap, bir çanta kitap götüreceğim. Ve değerli yazar arkadaşlarla takas yapacağız. Genç parası yetişmeyenlere diyelim yani. Gençlere de öyle ücretsiz kitabımı takdim edeceğim. Kitaplarımı. Takas şenliği bu. Bu dünyanın en eski birinci ticaretidir yani. Şimdi Attila İlhan, hangi Atatürk? Evet, hangi Atatürk? Bu şeyi görmüş, yağmuru görmüş, rüzgarı, poyrazı, lodosu görmüş, darmadağın olmuş. Oradan buraya dolaşırken Attila İlhan'ın Anılar ve Acılar dizisini oluşturan öteki kitapları. Hangi sol, hangi batı, hangi seks, hangi sağ? Evet, bunu ben 2 Eylül 1981 Santral Garaj İzmir'de almışım. 8 Eylül 1981 Çanakkale. Evet, yollarda kitap okurdum. Böyle Çanakkale'ye, İstanbul'a, Ankara'ya, Antalya'ya giderken, başka illere giderken, yakın illerimize, Manisa, Muğla gibi, Balıkesir gibi, Uşak, Isparta gibi. Bu birinci basım. 1981. Çatır çatır çatlıyor. Değerli bir kitaptır. Her tarafını bunun su, küf bitirmiş. Böyle olur ağaların düğünü. Bazen de yazarlar böyle olur yani. Ön söz yerine Mustafa Kemal'e eğilmek. Başlayış, o başlayış. Cumhuriyetin hakkını Cumhuriyete. İki ölçüt. Tarih tanıktır. Yanılgının kökeni. İnönü Atatürkçülüğü. Atatürkçü değil, İnönücü. Atatürkçülük diye yutturdukları. Atatürkçülük putperestlik olamaz. Özetlersek.
Siyaset esnafı ve Atatürk. Biraz ciddi konuşalım. 40 yıl uyumuşuz. Milli istiklal bence hayat meselesidir. Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Türk inkılabı ihtilalden de vasi bir tahavvüldür. Atatürk milliyetçiliği. Milliyetçiliğin M'si, Atatürk milliyetçiliği diyorlar ya. Ulusal egemenlik ve tam bağımsızlık. Milliyetçilik bir ırk sorunu değil, bir yurt sorunudur. Devrim, iktidarın yapısal dönüşümü ise ulusal kültür tartışması. İki tutum da yanlış, yozlaşmayı başlatan halifeler değil mi? Çatlıyor, çatlasın bakalım. Devrim iktidarın yapısal dönüşümü ise, devrim yapılan sınıf olmamış ise, özgün bileşimi yapabilmek, durumu yeni koşullara göre değerlendirmek, geçiş dönemi kavramı, Mustafa Kemal'e tuzak, ülke az gelişmiş, devrimin D'si, Anadolu ihtilali, kimler geldi, kimler geçti. Çağdaş uygarlık düzeyi diyalektik bir kavramdır. En büyük bela, büyük teslimiyet programı, çağdaş uygarlık düzeyi kavramı, mali bağımsızlık gerçekleşmedikçe. Mustafa Kemal'i kim tahrif etmiştir? Kim ki soruna başka türlü yaklaşır? Yanlış ekonomik tercih, sahibinin sesi, hangisi haklı çıktı? Yanlış ekonomik tercihi kim yapıyor? Bu devlet ekonomik egemenliğini sağlarsa, bu devlet ekonomik egemenliğini sağlarsa, Batı bizi yıkmak için ne lazımsa yapmıştır. Sistemin kitlere düşmanlığının kanıtı. Hey Kemal Paşa hey! İflasa giden yol. Türk'ün aklı geç mi gelir? Tekerleği yeniden keşfetmek. İflastan başka çıkışı olmayan yol. Elini verirsin, kolun gider. Müdafaa-i hukuk. Ordu Kemal Paşa'nın ordusu ise komitacı değil, kongreci. Mustafa Kemal'in ulusal savunma anlayışı. Ulusal savunma kavramı müdafaa-i hukuk. Durum muhakemesi. Üs vermek Atatürkçülükle bağdaşır mı? Sovyetlerin ortak savunma isteğini reddetmiştik. Mustafa Kemal'in durum muhakemesi. Türkiye'yi içinden çökertmek planı. Yükseklerde gezen mağrur baş. O güneş yüzü asla solmasın. Emperyalizme karşı müstereken mücahedat. Rusların istediği Kemal Paşa anlaşmalarına dönmek. Türk-Sovyet ilişkilerinin temelleri. Ajan devlet kavramı. Belgeler ne diyor? Yükseklerde gezen mağrur baş eğilince emperyalizmin ördekleri. Kulağımıza küpe. Önce duygusal, sonra belgesel. Taşın altındaki Çapanoğlu. Kulağımıza küpe olsun. Şarktan doğan güneş. Şarktan doğan güneş. Sultan Galiyev'i takdim. Galiyev'in bazı tezleri. Galiyev, Sultan Galiyev ve Mustafa Kemal. Mazlum milletlerin önderleri ne diyor?
Emperyalizme karşı Türk-Arap dayanışması. Misak-ı millimizde muayyen ve müsbet hat yoktur. Hatay'a çete reisi olacağım. Emperyalizme karşı Türk-Arap dayanışması. Türkiye, Suriye, Irak Federasyonu düşüncesi. Mustafa Kemal'in Arap politikası emperyalizme karşıdır. Hanidir ısrar ediyorum. Mustafa Kemal'in dış politikasını onlar izliyor. Batı ya Enver arar ya da damat Ferit. Türk'le Arap'ı İngiliz düşman etti. Osmanlı Arap'ı sömürdü mü? Anti-emperyalist ideoloji olarak İslam dayanışması Kemal Paşa batıcıları ya sürdü ya da astı. Batı ya Enver arar ya da damat Ferit. Şimdi güzel bir sözle giriş yapıyoruz. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. Asker kaçaklarına kapak olsun. Mareşal. Evet. Asker kaçaklarına kapak olsun. Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Omuzdan. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Ah canım. Sen de mi geldin? Sen de hepiniz mi geldiniz? Hoş geldin. Ah güzelim. Tamam. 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 Bir dediğin iki olacak. Uf, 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 uf. Üf, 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 üf. Aman, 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 aman. Aman, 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 aman. Aman, of, öf, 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 öf. Of, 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 of. Geçti mi acaba? Uf. Oturun bakalım. Beni dinleyin. Tamam. Tamam. Şuraya, şuraya. Koltuklarınıza oturun. Koltuklarınıza oturun. Ama arkası gelmese bak. Bunlar yeter. Sessizce oturun bakayım. Ötekiler duymasın. Eyvah. Şimdi Mareşal Gazi Mustafa Kemal. 6 Mart 1922. Evet. Ortalık biraz karıştı ama kusura bakmayın. Şimdi onların şey günü, moralleri düzgün günü. Hangi istiklal vardır ki yabancıların nasihatlarıyla, yabancıların planlarıyla yükselebilsin? Hangi bağımsızlık var ki diyor. Sana şey yapsın. Birinci kalite sözcük. Hangi? Bağımsızlık her zaman mücadele ister. Bağımsızlık taze mücadele ister. 2024 model ister. 2025 model ister. 2125 model ister. 100 sene sonra da bağımsızlığına dikkat edeceksen, bağımsızlık her zaman taze güç ister. Onun için Mustafa Kemal Atatürk gençlere bıraktı bu ülkeyi. Gençlere. Gençlere. Ben de öyle. Gençleri severim. Takipçilerimin büyük bir çoğunluğu 32 yaştan aşağı. 32'den yukarıdakiler hasetçiler, fesatçılar, cadı kazanı, kaynatanlar, oynatanlar, ateş verip de kör kör Aman aman onlardan uzağım iyi oldu. Onlar çıktı hayatımdan gitti. 32 yaş üstü. 32 yaş altı iyidir. Üstü böyle işte. Aman aman. Böyle sallayayım da şöyle görsünler eğer videoyu izliyorlarsa. Hepiniz bilirsiniz ki Avrupa'nın en önemli devletleri Türkiye'nin zararıyla, Türkiye'nin gerilemesiyle ortaya çıkmışlardı. Bugün bütün dünyayı etkileyen, milletimizin hayatını ve ülkemizi tehdit altında bulunduran en güçlü gelişmeler Türkiye'nin zararıyla gerçekleşmiştir. Eğer güçlü bir Türkiye varlığını sürdürseydi denebilir ki İngiltere'nin bugünkü siyaseti var olmayacaktı. Türkiye Viyana'dan sonra Peş'te ve Belgrad'da yenilmeseydi Avusturya Macaristan siyasetinin sözü edilmeyecekti. Fransa, İtalya, Almanya'da aynı kaynaktan esinlenerek hayat ve siyasetlerini geliştirmişler ve güçlendirmişlerdir. Evet, Nice'e gittim. Nice'de oraya kadar gelmiş Türk ordusu. Orada övünüyorlardı. Dedim neyle övünüyorsunuz? Kaleyi dediler. Kadınlar kızgın yağlarla içeride kaynatarak merdivenlerdeki askerlere dökerek kurtardı demişlerdi. Gezerken rehber. Yanlış doğru bilmiyorum da hani bir Nice hatırası. Ayrıca Almanya'dan yukarıya denize kadar çıkacaktı Türkler. İngiltere'nin karşısına Norveç gibi, Danimarka gibi, Hollanda gibi böyle kuzey ülkeleri, İsveç gibi. Bir ülkeyi fethetmek değil yani. Toprak anlamında değil. Emperyalist anlamında değil. Bir şeyin zararıyla, bir şeyin yok olmasıyla yükselen şeyler elbette o şeylerden zarar görmüş olanı alçaltır. Gerçekten de Avrupa'nın bütün ilerlemesine, yükselmesine ve uygarlaşmasına karşılık Türkiye gerilemiş, düştükçe düşmüştür. Türkiye'yi yok etmeye girişenler, Türkiye'nin ortadan kaldırılmasında çıkar ve hayat görenler zararlı olmaktan çıkmışlar, aralarında çıkarları paylaşarak birleşmiş, ittifak etmişlerdir. Ve bunun sonucu olarak birçok zekalar, duygular, fikirler Türkiye'nin yok edilmesi noktasında yoğunlaştırılmıştır. Ve bu yoğunlaşma yüzyıllar geçtikçe oluşan kuşaklarda adeta tahrip edici bir gelenek biçimine dönüşmüştür. Ve bu geleceğin Türkiye'nin hayatına ve varlığına aralıksız uygulaması sonucunda nihayet Türkiye'yi ıslah etmek, Türkiye'yi uygarlaştırmak gibi bir takım bahanelerle, şimdi bunun adına karşısında ne diyoruz biz? Demokrasi götürmek deniyor. Bak 1922 yılında Büyük Kurtarıcı Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözcüklerine bakalım. Bak bugünkü gibi, canlı gibi. Aynen, aynen Ekim 2024'teki gibi konuşuyor. Aynen. Birebir aynı. Türkiye'nin hayatına, varlığına aralıksız uygulaması sonucunda nihayet Türkiye'yi ıslah etmek, Türkiye'yi uygarlaştırmak gibi bir takım bahanelerle Türkiye'nin iç hayatına, iç yönetimine işlemiş ve sızmışlardır. Böyle elverişli bir zemin hazırlamak güç ve kuvvetini elde etmişlerdir. Şimdi dışarıdaki emperyalistler bir şeyler yapıyorlar. Emperyalist, kapitalist, saldırgan. Ama içeridekiler de uyanık olmak yerine tüsüyü yediler, arının bal arısının tüsüyü yedi gibi. Artık yeter. Yani 12.500 lira emekli maaş alıyorsun. 8 tane Cumhuriyet altından 7'ye, 7'den 6'ya, 6'dan 5'e düşe düşe en sonunda 2-3 çeyrek altına düştün. Hala daha zunga, zunga da tunga tunga, minga da jinga minga. Türkiye'nin iç hayatına, iç yönetimine işlemiş ve sızmışlardır. Böyle elverişli bir zemin hazırlamak güç ve kuvvetini elde etmişlerdir. Oysa bu güç ve kuvvet Türkiye'de ve Türkiye halkında olan gelişme cevherine zehirli ve yakıcı bir sıvı katmıştır. Bunun etkisi altında kalarak milletin en çok da yöneticilerin zihinleri tamamen bozulmuştur. Artık durumu düzeltmek, hayat bulmak, insan olmak için mutlaka Avrupa'dan nasihat almak, bütün işleri Avrupa'nın emellerine uygun yürütmek, bütün dersleri Avrupa'dan almak gibi bir takım zihniyetler ortaya çıktı. Oysa hangi istiklal vardır ki yabancıların nasihatleriyle, yabancıların planlarıyla yükselebilsin? Kim sana bağımsızlık verir? Kim sana özgürlük verir? Al sana turuncu devrimler, al sana maviler, al sana beyazlar. Pey, pey, pey. Menfaat varken, çıkar varken, saldırıp yeraltı kaynaklarını, yerüstü servetlerini yağmalamak varken, içeride elbette kim bulacaksın? Yerli işbirlikçileri bulacaksın. Bütün Avrupa'da, bütün Asya'da, bütün Afrika'da, bütün dünyada formül aynı. Neredeyiz? Avrupa'nın emellerine uygun yürütmek, bütün dersleri Avrupa'dan almak gibi bir takım zihniyetler ortaya çıkmıştı. Oysa hangi istiklal vardır ki yabancıların nasihatlarıyla, yabancıların planlarıyla yükselebilsin? Tarih böyle bir olay kaydetmemiştir. Tarihte böyle bir olay yaratmaya çalışanlar zehirli sonuçlarla karşılaşmışlardır. İşte Türkiye'de bu yanlış zihniyete sakat olan bazı yöneticiler yüzünden her saat, her gün, her yüzyıl biraz daha çok gerilemiş, daha çok düşmüştür. Bu düşüş, bu alçalış yalnız maddi şeylerde olsaydı hiçbir önemi yoktu. Ne yazık ki Türkiye ve Türkiye halkı ahlak bakımından da düşüyor. Tüylerim diken diken oluyor. Ahlak üzerine bir konuşma yapmıştım bir videomda. Bugün de çarşıdaki esnafla gezerken yine ahlak konusu geçti. Esnaf çok dertli. Bu düşüş, bu alçalış, aman! Of, of! Aman! Aman, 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 aman. Surata bak. Aman. Bu düşüş, bu alçalış yalnız maddi şeylerde olsaydı hiçbir önemi yoktu. Ne yazık ki Türkiye ve Türkiye halkı ahlak bakımından da düşüyor. Durum incelenirse görülür ki Türkiye Doğu maneviyatıyla başlayan, Batı maneviyatıyla sona eren bir yol üzerinde bulunuyordu. Doğu ile Batı'nın birleştiği yerde bulunduğumuz, Batı'ya yaklaştığımızı zannettiğimiz takdirde asıl mayamız olan Doğu maneviyatından tamamıyla soyutlanıyoruz. Hiç şüphesizdir ki bu büyük memleketi, bu milleti çöküntü ve yok olma çıkmazına itmekten başka bir sonuç beklenemez bundan. Bu düşüşün çıkış noktası korkusuyla acize başlamıştır. Türkiye'nin, Türk halkının nasılsa başına geçmiş olan bir takım insanlar galip düşmanlar karşısında susmaya mahkummuş gibi Türkiye'ye atıl ve çekingen bir halde tutuyorlardı. Memleketin ve milletin çıkarlarının gerektiğini yapmakta korkak ve mütereddit idiler. Türkiye'de fikir adamları adeta kendi kendilerine hakaret ediyorlardı. Diyorlardı ki biz adam değiliz ve olamayız. Kendi kendimize adam olmamıza ihtimal yoktur. Bizim canımızı, tarihimizi, varlığımızı bize düşman olan, düşman olduğundan hiç şüphe edilmeyen Avrupalılara kayıtsız şartsız bırakmak istiyorlardı. Onlar bizi idare etsin diyorlardı. Mustafa Kemal, 6 Mart 1922. Yaşasın ulusal bağımsızlık, yaşasın özgürlük. Öyle üç kuruşa beş köfte yok. Hiçbir zaman, hiçbir zaman başka bir ülkenin ne yazarına hayran duydum, ne yöneticisine hayranlık duydum, ne dünya görüşüne hayranlık duydum. Hiç. Bize bizim tarihimiz yeter. Ufacık şurada Göbekli Tepe'de çıkanlar dünya tarihini 2024 yılında tekrar şekillendirdi. Kaç metrekare yer? Kaç dönüm? 5 dönüm olsun, 3 dönüm olsun. Onlar gibi bizi, onun denginde bizde en az 20 tane daha kazım alanı bekleyen, kurtarma kazısı bekleyen yer var. En az 20 tane. Bu nesil Bu nesil onu saygı ve sevgiyle onları kazacak. O höyükleri, o tarihi ören yerlerini, o eserler çıkacak. Bu 2024'ü tutacak olanlar lütfen tırnaklarını iyi bilesinler. Böyle geçirsinler 2024'e, bu yılı tutsunlar. Takvimleri tutsunlar. Bakalım 2024 tutuluyor mu? 2025 tutuluyor mu? Girdik Ekim'e. Tutuluyorsa tutun Ekim ayında. Haydi hayırlı uğurlu olsun. İyi, iyi pazarlar. Öyle üç kuruşa beş köfte dönemi kapandı. Yani koca ülke burası. Dünyanın merkezi. Dünyanın merkezi. Dünyanın merkezi. Anadolu, Türkiye. İnsanlara bak, insan çeşidine bak, bitki çeşidine bak. Şuraya bak. 12 ayın güzelliğine bak. Her ay birbirinden güzel. İnsanlar birbirinden güzel. Bütün kötü yöneticiler, yurt dışındaki emperyal. Niye karşıyız kapitalist emperyalist sisteme? Sömürü sistemi, adaletsizlik sistemi, savaş sistemi, yağma sistemi. Ne yaptılar? Irak'ın şeylerini yağmaladılar. Müzelerini. Hani bomba vardı Irak'ta? Ne oldu? Kendileri uydurdular, kendileri çıkar. O gökdelen saldırısı 11 Eylül. Ya, öyle numara yok. 3 kuruşa 5 köfte dönemi kapandı. Hiç birbirimize dayanışma içinde olacağız. Birbirimize sarılacağız. Birbirimizin kıymetini bileceğiz. Birbirimize sahip çıkacağız. İçimizdeki koftileri de kofti olduğunu söyleyerek çöpü çöpe. Çöpü çöpe. Asil insan her şeyinle belli olur. Gelişinle, yürüyüşünle belli olur. Ne senatörler gördüm ben, ne milletvekilleri, bakanları, ne doktorlar gördüm, yürüme, ne müzisyenler gördüm sahneye çıkarken. Kulislerde gördüm insanların hakiki böyle heyecanlarını. Kulis, kulis bilgisi. Ya o sahne bilgisi ayrı. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Kendinize iyi bakın. Güzel günler geliyor. Gelmek üzere. Hepiniz de hoşça kalın. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.